Hepinize merhaba. Allah belanı. Lan, ulan ben senin kaç yıllık dostunum. Sana demir verdiğim günleri ne çabuk unuttun.
Ağzına sıçayım kafamı yardım.
Bekle lan, benim bir fikrim var. Sana öyle bir şey yapacağım ki.
Bütün köylüler bütün köylüler Artık golü sevmiyoruz.
Neden? Bugün ne mi yapıyoruz? Goleme dönüşüyoruz ve köyleri trollüyoruz. Nereden başlasak? Acaba köylerden başlasak yoksa başka bir şey?
Aklıma devam bir fikir geldi.
Bunun için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Bakalım elimizde elmas ya da bir obsidyen yok. Sadece bir tane çakmağımız var. Biraz yiyecek ve demir setiz. Okey, hadi başlayalım. Şimdi buradaki köyler yüzünden benim kendi evimi kaybettim. Öncelikle tarladan başlamak istiyorum. Ya da onu bu şekilde değil, golem olarak yapacağım. Bittiniz köyler siz. Köylünün bir evinde yeterli kadar obsidyen görmüştüm. Onları almamıştım ki bunları masum sanıyordum. Ama bunlar o kadar masum değilmiş değil mi? O zaman ben de sıra. Hemen girdim içeri ve obsidyenler. Artık Nether'a gidebiliriz. Nether'da ne yapacağımı göreceksiniz şimdi. Ekmek ve hepsini almak istiyorum. Niye böyle amelelikle uğraşıyorum ki? Hadi Nether'a gidelim. En başta senden başlayacağım demirci. Ama bu halimle değil. Bekle beni amigo. Şimdi Nether'ımızı bunların görmeyeceği bir alana yapmak istiyorum. Neden? Çünkü onların haberinin olmasını da istemiyorum. Şimdi burası yeterince güzel bir alan. Onlardan uzaktayım ve beni orada fark edemeyecekler. Evet, Nether'ımızı buraya yapabiliriz arkadaşlar. Hey Ara, sadece seninle benim aramda kalacak, tamam mı? Sakın o domuza söyleme. Domuz ispiyoncu. Hatta domuzu öldürelim. Ağzına sıçayım, sen köylere beni mi ispiyonladın? Hadi let's go. Şimdi on üç tane obsidiyenimiz var. Umarım yeter. iki blok buraya bırakacağız Nether için ve yukarı doğru çıkabiliriz. Alttan çekiyorum. Nether'ımız hazır. Tabii bunu yapmak gerekiyor. Cehennemin dibine kadar yolumuz var. Nasıl yani? E, oh. Peki hadi gidelim. Şimdi demir goleme dönüşmemiz için bize ruh kumu gerekiyor. O yüzden zaten Nether'a gidiyorum. Arazi bugün oluşacak herhalde. Heh, şükür oluştu arazimiz. Neredeyim ben? Önümü göremiyorum. Merhaba. Bana birkaç tane ruh kumu lazım. Etrafımda herhangi bir ruh kumu yok. Ben neredeyim? Ben niye burada kapandım kaldım? Önümü de göremiyorum. Bir tane demir kazmamız var. Umarım çıkışı bulabiliriz. Şimdi burada bir çıkış gördüm sanki. Devam ettiğimde ve etrafımda sanki bir tane kale var. Bu aslında bir iyi işaret. Kaleden yeterli sayıda ruh kumu toplayabilirim. Ses hiç iyi bir ses değil. Merhaba. Ruh kumu var mı acaba? Sadece bir tane ruh kumu alıp çıkacağım, merak etmeyin. Şu lava düşmek istemiyorum. O yüzden biraz dikkatli olmam lazım. Evet, etrafım açıldı. Şimdi elimdeki bloklarla o tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Şu magma bloğunu çömelerek geçebiliriz diyecektim ki yeterli sayıda zaten okumuz var, sıkıntı olmaz. Ama bir tane bile ruh kumu olmaz mı? Dostum istemesem önümde zibilyon tane ruh kumu olmuştu. Ve ben onlardan çifte basar gibi amel amel yürüyor olurdum. Ama gerçekten ruh kumu aramak bu kadar zor. Yes, işte bu kadar. Şimdi bu ruh kumlarının hepsini toplayacağım. Bunlar ruh kumu mu yoksa şunlar mı ruh kumuydu? Hatırlamıyorum en son ne zaman. Ruh kumu, aynen. Şunlar ruh kumu galiba. Ben ne olur ne olmaz ikisinden de toplayacağım. Tekrar Nether'a gelmek istemiyorum çünkü. Ama kaç tane oldu? dokuz tane, on bir. Fazlasıyla topladık. Şimdi geri portalımıza gidebiliriz. Görüşürüz tekrar. Bunları da trolleyeceğim, merak etmeyin. Ama o başka bir videonun konusu. Okay, let's go. Sanırım en son bu taraftan gelmiştim. Hadi let's go. Şu an trollemek için bütün malzemelerimizi topladık. Sadece bir tane çalışma masası yapmamız gerekiyor. O da çok basit zaten. O yüzden geri dünyaya dönüyorum. Tekrar arazi oluşacak ve biz beş saat daha bekleyeceğiz galiba. Şükür. Merhaba. Ay, yağmur yağıyor. Yağmurlu bir günde gör...
Peki. Aa, bir dakika, o ne? O, bir dakika. Yardım isteyen bir tane köylü. Ama zengin bir köylü. Tabii ben de ona yardım edeceğim. Hayır, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Zombi çekil git şu an. Seni kurtardım. Bana bir hayat borçlusun Steve. Ya da zengin bir Steve. Birbirimize benziyorduk. Fakat o takım elbiseydi. Ben de bir... Hey, nereye gidiyorsun? Bir dakika. Bu bana ev satan bir Steve. Emlakçı olmalı. O yüzden ben bunu öldüreceğim. Neden? Çünkü içinden ev çık... Keşke öldürmeseydim. Buna değer mi bilmiyorum. Neyse gidelim. Bu yağmur sesi kafama tırmaladı. O yüzden gidip eve, hatta köylü evine uyumak istiyorum. Daha sonra macera başlayacak. Merhaba, günaydın. Yağmur hala durmadı. Ha, bugün duracak mı? Şükür. Teşekkür ederim. Şimdi bir tane çalışma masası yapmamız lazım. Bakıyorum envanterimde herhangi bir odun parçası bile yok. O yüzden buradan başlayalım. Ne de olsa bu köyü yağmalayacağım. Okey. Burada bir tane iskelet kalmış. Benimle bir hisse atmaya çalışan bir iskelet sadece. Bu odunları tekrar kalaslara dönüştürüyorum ve çalışma masamı hazırlıyorum. Daha sonra bu çalışma masasıyla şimdi ruh kumlarımız hazır. Ama bir tane de fırın yapmamız gerekiyor. Nedeni birazdan göreceksiniz. Zaten fırın yapmak çok basit. Etrafında yeterince, hatta fazlasıyla taşlar var. Sadece sekiz tane alsam taş bana yetiyor. Ve evet, sekiz dokuz oldu hatta. Merhaba çalışma masası. Seni kullanacağım biraz. Şimdi fırınımızı yaptık. Bu fırına öncelikle bir tane ruh kumunu eritmemiz gerekiyor. Onun için bir tane kalas kullansam yeter herhalde. Bir dakika, fazlasıyla koydum. Bir tane olacak. Evet, bunu istiyordum. Size lazım olan şey buydu. Şimdi bu ne diyeceksiniz anlayacaksınız birazdan, söylememe gerek yok. Aslında bu bir ruh camı. Şimdi ben eğer ruh camını buraya koyduktan sonra ruh toprağını alıp buraya dizersem işte istediğim sonuç buydu. Bununla artık her şeye dönüşebilirim. Önce bundan başlamak istiyorum. Bunun ruhunu aldım. Artık tavuk olabilirim. Bakın şimdi. Artık bir tavuğum. Gördüğünüz gibi sadece bir tavuk. Tabii şimdi ne yapacağız? Demir golemi öldüreceğiz. Çünkü tavuk olarak yaşamak istemiyorum. İki kalbim, hatta bir buçuk kalbim var. Okey, şimdi bunu tekrar kullanacağım ve Steve'e tekrar dönüştüm. Hadi bir tane golem bulalım. Golem bulduktan sonra köylüleri trolleyeceğiz çünkü. Yukarıda bir golem görmüştüm buraya gelirken. O yüzden yukarı doğru devam ediyorum. Ha, kırmızı çiçekler. Golemler çok sever. Ama golem beni sevmeyecek birazdan. O yüzden bir tane kırmızı çiçek aldım. Onu öldürmeden önce bir tane kırmızı çiçek vermek istiyorum. Merhaba golem. Neredesin? Golem neredesin? Aa, go golem aşağı inmiş arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama aşağı inmiş. Evet, artık troll vakti başlıyor. Golem, golem, golem şunu al. Golem onu al. Ananı, hayır bir dakika, dur dur, şimdi değil. Şimdi. Oo, bir dakika, bu, bu kötü oldu. Şöyle yiyelim bir tane. Yukarı çıkıp bunu öldürmeyi deneyeceğim. bir, iki, üç. üç blok yeter mi? Tamam, bu kadar yüksekten öldüremez herhalde beni. Hop. Evet, yavaş yavaş ölüyor arkadaşlar. Kırıldığını siz de görüyorsunuz. Çok üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım golem. Anladın mı? Şimdi öldü. Artık goleme dönüşebiliyoruz. Artık bir golemim. Kırılmış bir golemim. Ama çok fazla canım var. Birazdan da olacak. Çok yavaş hareket ediyorum. <laughs> Aslında koşuyorum şu an. Biraz daha hızlı koşamıyor muyum? Neyse, bu da güzel. Çok havalı. Ama bir tane köylü bulmam gerekiyor. Önce şundan başlamak istiyorum. Çünkü o beni çok sinir etmişti. Normal bir golem gibi yürüyeceğim yavaş yavaş. Merhaba. Ben seni koruyorum. Bana demir verir misin? Vermeyecek misin? Kana vuracağım.
Hmm, hmm. Ben vurmadım. Hiçbir daha önce golemin evin içine girdiğini görmüş müydünüz? Giremiyormuşuz çünkü getirince uzunuz. Burayı kıracağım ve ne giremedik. Biraz şişkoyuz. Ah, ben kırmadım. Ben kırmadım. Ben kırmadım. Bu kapıyı nasıl kapattın sen? Bir saniye. Kapı... Ha, kapıyı kırmamışız, tamam. Bu kapıyı, kapıyı çek. Şu an bir köylü evinde golem var. Ne kadar tuhaf. <laughs> Nasıl öldü lan o? Aşağı düşerek mi öldü o golem? Ay golem demişim, köylü. Şimdi sırada bunda. Dur bir dakika, bunu yapmak istiyorum. Nasıl gözüküyor acaba? Lan yön algım karıştı. Aa, Minecraft'ta böyle oynamak biraz zor olmalı. Patates toplayan bir golem. Köylü bu ne yapıyor diyor şu an. Dur. Şunu yapmak istiyorum. Aa dur, ona bir item atsam acaba bana ne yapar? Dur, şu görüntüyü çok merak ediyorum. Aa, aa, <laughs> çok tatlı gözüküyor. Attım. Bir tane daha attım. Şu an çok şaşırıyor. Anlam veremiyorlar şu an. Golem ne yapıyor diyor. Bak bak bak. İşareti gördünüz mü? Beni ispiyonlayacaklar galiba. Artık bir köylüye dönüşebiliyoruz. Çünkü onun ruhunu aldım. Başka ne yapabiliriz? Acaba hangisine dönüşsek? <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Acaba köylü olup bunlarla takas edebilir miyim? Çok merak ettim bunu. Hadi gidelim. Hmm, şurada bir tane köylü var. Merhaba. Ben bir köylüyüm. Ben, ben, ben bir köylüyüm. Beni takas etmeyecek misin cidden? Ben bir köylüyüm dostum. Nereye kaçıyorsun? Çiftleşelim mi? Hey, hey, hey. Yok. Takas edilmiyor arkadaşlar. Ama ben bir normal işsiz köylüyüm. Deli köylüyüm. Bunları çalarsam ne yaparım acaba? Ellerimi görüyor musunuz hareketlere? <laughs> Çok tuhaf. Köylü şaşırdı şu an. Acaba zombiye dönüşürsem, zombiye dönüşürsem ne olacağını çok merak ediyorum. Kaçacaklar mı acaba yoksa kaçmayacaklar mı? Eğer zombiye dönüşürsem güneşten yanarak ölebilirim. Ama aklıma bir fikir geldi. Hemen bunu yapmalıyım. Aslında pek de bir hile sayılmaz arkadaşlar. Köylü olduğun zaman hala köylü müyüz biz şu an? Galiba köylüyüz. Neyse. Etrafta zombi arıyorum ama etrafta zombi yok. Merhaba. Nasıl zombi yok? Neden zombi yok? Şunu merak ettim. Acaba bal kabağını alıp ki makas yapabiliyorum. Bunu çok merak ettim. Köylüye bal kabağını takarsak ne olur? Yonttum ve bunu neye e, baltayla mı tapıyorduk? Evet. Eğer ben bunu giyersem, oh my god. Şu an bal kabaklı bir köylüyüm. Ama etrafta neden? Aa, etrafta yaratıklar geldi. Dur şunu çıkartalım hemen. Çıkartalım yoksa öleceğiz. Yani önümüzü göremiyoruz çünkü. Zombi yok mu ya? Ben zombi istiyorum. Zombilerden kaçıyor çünkü köylüler. Sadece creeper'ları görüyorum. Zombiler bana... Zombiler nerede? Hey, hey, zombi sesi duydum orada. Ne? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hop.
Tamam, bunlar ruhunu aldım. Acaba zombi köylü olabiliyor muyuz? O kalsın. Bir de zombi öldürelim. Çok merak ettim. Ama hala zombi yok. İnanabiliyor musunuz? Yani zombi göremedim şu an etrafımda. Bir dakika, şunu öldürürsem eğer buna dönüşebilir miyim? Mouse var, hayır, dönüşemiyorum. Ya buldum buldum zombi buldum zombi. Şükür. Küçük, önce küçük zombi öldüreceğim. Çok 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 sıkıntı şu an. Dur. Dur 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 dur. Canı zaman da olsa köylülerin herhalde canı hiç dolmuyor mu? Bir dolmuyor mu? Ne oldu? Bize ne oldu? Zombi köylü mü olduk bir? Bir dakika. Oh my god. Şu an zombi köylüyüz. Bu, bu, bakın buna zarar vermiyorlar. <laughs> Tamam, şimdi geri time set diye çekebilirim. Uyumaya üşendim çünkü. Köylülerin olduğu yere tekrar gideceğim. Umarım köylü kalmıştır köyde. Çünkü muhtemelen hepsi zombiye dönüştü. Zombi köylü oldu. Şimdi eğer ben bir şu an zombi köylü olarak yanmıyorum. Dönüştüğüm zaman yine canım gitmiyor. Çünkü kafamda şey var. Zırh. Aa tabii doğru. Kafamda zırh olduğu için yanarak ölmüyorum. Eğer ben bu şekilde gidersem şuradan bir sönelim. <laughs> Normal bir zombiyiz şu an. Normal bir zombi dostum. <laughs> Zırh giymişiz sadece. Evet, zombiler nerede acaba? Ay zombi demişim. Köylüler nerede? Merhaba. Kimse yok mu? Yukarıda birini gördüm. Yukarıda birini gördüm. Yukarı çıkarak bakmak istiyorum. Elimde blok var mı? O iki tane nedir taş. Ne yapacağız biz nedir'i? Aha dur. İndi zaten aşağı. Merhaba. Merhaba. Sadece bir takas yapmak istiyorum seninle. E, korkmadın mı cidden? Dur. Korkuyorlar bence. Bir dakika dur. Bakayım bir. Ben bir zombiyim. Neden kaçmıyorsun? Bir zombi. O kadar saf olmayın ya. Ben bir zombiyim, zombi. Arkadaşlar bugün de Minecraft'ta zombi köylü oldu, golem oldu. Her şekilde köylüleri trollemeye çalıştık. Ki trolledik bence. Hak ettiler çünkü bunu. Hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Yorumlara da golem yazanlara kalp bırakıyorum. Abone olanlara da kalp bırakıyorum.